Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Şimdi bir bacımız soruyor, diyor hocam çocukları oruç tutturma yaşın ne zamandan başlayalım? Yani 3 yaşından mı, 5 yaşından mı, 7 yaşından mı oruca teşvik edelim? Ve diğer ibadetlere mesela Ramazan'da, yani cemaat namazında, yani teravihe yani de bunları neyle meşgul ederim, neyle teşvik ederim? Bunun dinimizde bir şeyi var mı? Yani Resulullah'tan gelen bir sünnet bu nasıldır? Yapmamız lazım. Evet, Allah razı olsun bu bacımızdan. Güzel soru. Çünkü bu bacımız maşallah ne istiyor? Çocukları yetişsin. Allah'ın ve Resulullah'ın emrettiği gibi yetişsin. Bir ana baba da mesuliyet altına girdiği için, çünkü hepiniz çobansınız, sürünüzden mesulsünüz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor. O da diyor ki ben anaysam çocuğumu mesuliyetim altında yetiştirmem lazım. Çünkü ağaç yaş iken düzelir. Sonradan işlemez ona. Şimdi bunu önce bir bilmemiz lazım ki çocuklara buluk çağına gelmeden oruç ferz değil, namaz ferz değil, zekat ferz değil vesaire. Bütün ibadetler ferz değil. Ama İslamiyet ne yapmış? Teşvik eder. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki sahih hadiste rufi'al kalemu an thelâthetin. Üç tanenin üzerinden kalem kalkmış. Ne kalemi? Melekler yazıyorlar sağda solda. O meleklerin kalemi hala çalışmıyor o üç tanenin üzerine. An mecnunin mağlubin ala aklihi hatta yefiqah. Bir tane delidir. Aklı gitmiş. Hatta aklı başına kadar gelene kadar o kalem yazmaz. Eğer gelmeden de gitse o kalem yazmaz onun üzerine. Ve an naimin hatta yesteyqiza. Bir de bir tane uyumuş, uykudayken kalem yazmaz onun üzerine. Yani sen uykuda elin bir yere vurdun, bir taneni öldürdün. Sen kalem yazmaz senin üzerine. Ama sen biliyorsun elinde bıçak uyumuşsun, birden de yanında uyumuş, o ayrı meseledir. Ama bilmeden uyumuşsun, uykuda bir hareket yaptın, sen mükellef değilsin. Ve an sabiyyin, üçüncü de diyor, ve an sabiyyin hatta yahtelime. Çocuk da diyor ki hatta ihtilam, buluk çağına yetişmese kalem onun üzerinden kalkmış. Bu hadis Ebu Davud'da sahihtir. Ondan dolayı çocuğun üzerine oruç mükellef değil. Ama İslamiyet ne yapmış? Dedik ağaç yaşı için İslamiyet teşvik etmiş. Baba anayı çocukları neye İslamiyet emretmiş. Baba anayı çocukları teşvik etçiler. Oruç, namaz, ibadet kılsılar neye? İslam dinine.
Onun için düşman her zaman ne yapar? Çocukları elde etmek ister. Çizgi filminden başlar, okullardan, medyadan vesaire neden? Çocukça ne koparsa onlardan çardır. Yoksa sen aklı selim oldu, hayırdan şerri ayırdı. O zaman kendisi ayırır, sana bir şey kalmaz baba olarak. İşte baba anne mesuldür çocuklarını teşvik etsinler. Bu kardeşimizin dediği gibi İslamiyet'te bütün ibadetlerine. Oruca gelirken, oruca alimler demişler oruç da namazdan eşittir. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl demişse 7 yaşında emredin onlara, 10 yaşında döyün. 7 yaşında emredin, 10 yaşında döyün. Kaç yaşında buluk olur çocuk? 11, 12, 13, 14 ülkesine göre. Yani 7 yaşında biz çocuklarımızı oruca emrederiz. 5 yaşında da olsa ederiz. Bir şey olmaz. Hatta alimler bir kısmı diyor ki çocuğu teşvik edersin. Ha yönetim nasıl teşvik edersin? Ne yaparsın? Hatta mesela tam oruç tutamıyor. Yarım gün dersin tut. 5 yaşındaysa yarım gün tutturursun ona. Kahvaltı ettirsin. Öğleden sonra sen oruç tutacaksın. Akşam bizimle iftara kadar. Bu nedir? Teşviktir. Yavaş yavaş. 7 yaşında oldu orucu tutturacaksın. İşte alimler bu konuda ne yapmışlar? Demişler ki namazdan kıyas etmişler bunu. O zaman ne yapacaksın? Vuracaksın. 10 yaşında döveceksin. Ama dövmek nasıl olur? İslami dövmek acıtmadan, yüze vurmadan korku dövmez. Yoksa çocuk mükellef değil. Olmasa da olur. Ama sen ne yaparsın? Bu kadın bacımız sorduğu gibi bu yaşta çocuğu oruca teşvik edeceksin. Sahabeler ne yapıyormuşlar? Çocuklarını teşvik ediyorlar. Sahabeler diyorlar çocuklar ağlasaydı, hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem camide bazı çocuklar ağlasaydı onlara bir oyuncak verirdiler. Oynatırlar, süstürürler. Ne oldu? Çindi'den sonra tabi bunlar olurdu. Ne olurdu? Akşama kadar süstürürler onları, meşgul ediyorlar. Onlardan ilgileniyorlar. Bırakmıyorlar çocuklar, ilgileniyorlar. Masal söylüyorlar onlara. Gelin sizinle ilgileniyorlar. Ne olurdu ondan sonra? Çocuklar sabrediyorlar. Yavaş yavaş öğreniyorlar işte. Bir de çocuk ne kadar sabretse, susada ağlasa bile o şevki iftarda yaşadığı her şeyini unutur onu. Yarın bir de onu onunla teşvik edersin. Dersin bak ne güzel oturduk dün yemek yedik filan oldu, ellen oldu işte böyle oturduk güzel oldu. Çocuk hoşuna gider.
Evet, eğer alimler diyorlar ki eğer o çocuk bünyesine oruç zarar veriyorsa olmaması lazım. Ama vermiyorsa ki genelde vermez, oruç olma, teşvik etme şarttır. Ama 10 yaşına yetişti, teşvik etmek değil, dövmek bile, korku dövmesi bile onu şarttır. Neden? Hatta o çocuk oruca kırılsın. Oruca öğrensin. Oruç kendisinden bir parça olsun. İşte böyle. Ama bizim bugün de babalarımız ne diyor? Ya çocuktur, doktor demiş olmasın. Hayır, öyle bir şey yoktur. Tam tersine. Yani biraz da yemek yememek büyükler gibi faydalıdır. Zaten 24 saat çocuklar yemek yiyorlar. Biraz da mideleri rahatlanır. Kendileri rahatlar. Onun için bir mahsuru yoktur. Ama çok bünyesi zayıf ise o ayrı. Yoksa normal çocuk ise baba anne teşvik etmesi lazım. Bu konuda gözyaşlarına bakmaması lazım. Öğrenmeleri lazım. Ve bunu deneyen arkadaşlar da benim dediğimi elhamdülillah anlarlar. İşte Resulullah zamanında da ashab, tabi'in, alimlerimiz kitaplarda bunu yazıyorlar. Evet. Velhamdülillahi Rabbil alemin.